No Troll Gaming yapsınlar diyeyim yani. Ama
Aynen öyle.
oğlum ne ara gelmişler oraya? Herkese selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben yondaime gençler. Bugün efsane bir Thresh oyunuyla karşınızdayım. Sizden tek ricam yorumlara sabitlemiş olduğum açıklama kısmında olan referans linkimle hesap.com.tr'ye üye olmanız. Bu ay sonuna kadar 150 kişiye ulaşmamız lazım. Aranızdan 100 kişiye ihtiyacım var. Benim linkimden lütfen kayıt olun. Ay sonu çekilişlerle bomba gibi geliyoruz. Zınk diye kafasına bir vuralım. Kodum adamın.
Helal olsun. Paslanmayan yetenek mi dedik?
<laughs> Videoyu çok kısa bölüyorum gençler. Sponsorumuz olan hesap.com.tr'den en uygun ve en güvenilir şekilde RP'lerini satın alabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında bulunan linkten ve yorumlara sabitlediğim linkten hesap.com.tr'ye üye olursanız ay sonuna kadar 150 kişi hedefimiz var. Aranızdan 100 kişiye ihtiyacım var. Efsane çekilişlerle geliyorum. Yardımlarınızı bekliyorum.
Well played.
Kurapika Thresh şekli yaptım hısım bu arada. Ondan öyle bir şey yaşandı.
Hey Thresh.
Kurapika Thresh. Kurapika Hunter x Hunter'da zincirli velet işte.
Hı hı. Okey, bir an beynim orada.
Ben bir de şurada durmadım mı yani adamı oradan geçirtmeme şekli şemali. Versatil bir gameplay.
Asat'ın üstü. Asat'ın üstü. <laughs>
Bir yarı canını alırdım vallahi. Bu korku yeter onlara bir base.
Renk paketli fena değilmiş ha. Vallahi.
Renk paketi şekli mi?
Hmm.
Ha, Z sen mi?
Aynen sen.
Sım ver ayarı ver. Hem de güzelmiş harbiden ha.
Yıllar sonra Zed'e. Aa, baksana.
Base atış planı iyi. <laughs> Adamlara iş kesiyorum.
Arlarsanız oynarız belki. Neden? Oğlum.
Sım ben şunları yakalamaya geleyim. <laughs>
Helal olsun. Bu Kong şuralarda olabilir.
Tamam. Bizim canımız full ya, bizi kesemez. Peki bir mide mi geldim oradan ısım? Adam base attı gerçi herhalde.
Flash'ı yok da base atabilir. Bir bozmaya çalışırım.
Kurapika tarzı sarıyor. Hıfsım.
Arak, hocam.
Peki bu önerilen itemler gerçekten önerildiği gibi mi sence hıfsım?
Boş. Boş. <laughs>
Buna göre babıcı alacaktım, iyi ki almamışım.
Bir tık boş geliyor bana, bilmiyorum. Ne düşünürsün?
Benim meyin bir lafım vardır. Neydir söyle hısım.
Neydi ısım hangisi? Çok olduğu için.
Soru sorulunca söylediğim meyin bir lafım.
Bilemedim ısım. Bir yıl olduğu için üstünden geçeli.
<laughs> Ben doğru en az bir yıl olduğu için. Time skip gibi artık anime gibi hissediyorum hayatımı. Time skip yaşanmış gibi.
<laughs> Harbi. Üzücü ama gerçek.
Aynen. Şurada bekleyen Dex piyalaması dinleler. Lava building iş kesiyoruz bu. Lavuk Jin aldığına pişman şu an. Bu skinle de Thresh sarıyor yani. Thresh oynama araymışım gibi sanki. Gene hora pusayım. Flash attı. Benim Ignite de var da. Adamları kulenin altında geberdiyoruz meberdiyoruz bir şeyler işleyiz.
Oyun. Oyunu bitirmişsin nasılsın?
Biz de deriniz. Biz de deriniz. Sısım.
<laughs> Bunu diyen adam Amasya'da biliyorsun değil mi ısım?
<laughs> Öyle mi?
Amasya'da yapılıyor o röportaj.
Dişler o neye esnafı?
Vallahi onu bilmiyorum da ne esnaf olduğunu.
Derin yani. <laughs> Derin bir esnaf.
O röportajı yapan adam Amasya'da takılıyor.
50 gold para lazım. O beklenmedi mi? Yani hindi hesap.
Atıp şöyle bir.
Hiç alt taba bile gerek yok. Telefondan Insta Gaming. Bu arada azıcık bir durum olmayacak gibi artık. HS ben orayı bırakıyorum. Azat ediyorum yani.
Bir çıkmaz mı diyorum bottan?
Bir de doğru geliyorum.
Aa, öldü ya.
Aman düdüğüne bak lan.
Uykum yeni geldi. Isın da oynarsak belki birazdan.
Kalkanım var da. Canları çok az.
Vayne oynar oraya.
Vayne oynar gibi.
Oy, Shield kurtardı ısın.
Shield kurtardı. Devamı gelirim. Öldüm mi? Abi Renektoy neymiş birader ya? 4 kill aldı adam durduk yere oradan.
Ignite attım ibneye.
Oy.
Bozduk lavuğu gene. Mecburi flash. Helal.
Oy.
Yakaladım lavuğun ensesinden.
O hısım ya daha köyü atmadım bile. Kule de hazırda bekliyormuş yalnız.
Bekle patırı mıymış? Amına koydum, ne ara bölündün? Koy ya. Sım lavuk beni sen sandı. Bütün skill'lerini atıyor şu an. Ignite şunu ben böyle öldüreyim. Kalkanım var ısım daha ona göre.
Ben baitliyorum bilerek şöyle dönsün diye ama. Alacak yapı.
Ah be, bu sağda.
Ah.
Bacaklarına dolanım saydı bir ibnenin. Bir ayakkabı alalım gelelim, böyle olmayacak hıfzım. Öldük gibi bir durum var abi. Bir anda beni bıraktılar mı dedim. <laughs> Harbiden bırakmışlar.
Bir anda dedim ben hamileyim.
Öldüm. Kötü ilin ataşan da nasıl sıçar tabii hısım. Orada ne bok yen kaç gari kaçmışsın kurtulmuşsun git.
<laughs>
Buraya geleyim ben.
Öldü.
Ha. Gereken 48 hısım ya. Gereken 48 yani.
Aynen öyle.
Zınk. Bir beyziye koyuyordum kafasına.
Aa, bizim düğün müziklerine olan ilginin artış şakam ikimizin de. <chuckles> Tehlikenin farkında mısınız?
<laughs> Doğru. Düğün müziklerine bizim meyinleme şekli şako mu? Şuna bir ignite. Adama varamadım. Kınalı kar.
<chuckles> Erik dalı gevrektir.
Kınalı kar. Benim çar 10 levelde stacklendim, bir şey oldu ya. Hadi hadi. Adamlar 65 kişi oynar ki oynar. Toplamamız lazım. Kill de bana geldi.
Adamların her şeyini bana harcayıp bize ölmeleri de hayret komik insanın.
Bana neye dalıyorlar? Ben onu da anlamadım. Cin geldi önüme. <laughs> Amına koyduğum buraya gel. FF'i dayamalar lazım tam şu anda.
Tam olarak şu saatlerde.
F attıkları noktadayız tam.
Ama
Bana tek atıyorlar ya. Denekto'ya gelince bir W koyuyor ve tek yer. Tek atıyor ibne ya. Bu amına koyduğum ne yapıyor orada uzaktan uzaktan. Hı hı.
Oy!
Lavuğu tuttuk her yerde ignite attın sen.
Koydum Ignite'ı.
Tuttum herhalde, ah be ya. Cehennem ateşine mi saldık lavuğu, benim öyle geldi.
Bence Baron'u aldık ya.
Olabilir.
Yazlık yaparken öldü lavuk. Wukong iti. Neredesin?
Vurdum biraz. Ah yapamadım sizin istediğimi.
Gittiği yerde tuttum lavuğu. Neredesin? Adam geçemiyor Batırbayım. Enekto'ya geliyor. Nice nice nice. Yetişemedi lavuk beyne. Bu inhibitöre ne olmuş ama yani Çin'de inhibitör olmuş bu.
<laughs> Çılık deyince de Kemal Agam.
<laughs> Irkçının vücut bulmuş hali ırkımda.
Eyvah.
Lavuk sen ileri git ben geri git kombosu oldu adam.
Oy Kemal Agam.
Şu an FF şu an tam şu anda FF'e attılar çıktık. Çıktık yattık rahatça aynen öyle.
Yattık gittik uyuduk.
Rahatça yattık gittik de. Ne koyduğum işte sen bizim adama. Dürzü. Kuleleri alalım da Beyzu öyle girelim. Dur o. Var mı doğacak bir genere ülfesfo.
Aa, o Q'yu öyle atarsa.
Babayı bekleyeceğiz oradaki o hususunda. Burayı bir kapatalım. Geçemesinler. Oy! <laughs> Geçeceği yerden yakaladık Levi. Değil bot mu bacağın kararına kodum ha?
Anta açar hasarlar.
Nice nice nice. Helal be hıfsım.